Bakalım ne çağrıştıracak, kim önce basacak arkadaşlar? Uçurtma ve mavi masa.
Gökyüzü.
Ya hep mavi basa basar.
Uçurtma.
Gökyüzü.
Gökyüzü. Uçurtma.
Çita.
Çıta. Uçurtma.
Çocuk.
Çocuk. Aa, bu çok güzel bir soru. Bakalım ne çağrıştıracak. Ama önce kim basacak? Sarımsak. Ma, e, turanj.
Kim bastı?
Ee,
Turanj.
<laughs>
çorba.
Çorba. Sarımsak çorbası. Sarımsak.
Mantı.
Mantı. Sarımsak.
Vampir.
Vampire gösterirsin değil mi?
Tabii abi.
Sarımsağı gösterdin mi kaçar.
Aynen.
Sarmıs, sarımsak.
Yoğurt.
Yoğurt. Sarımsak.
Diş.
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 Diş. Diş ne la?
Hey! Diş.
Bana yardım et.
Abim benim.
Ayol diş yapacağım da iki saat.
E böyle yaptın ne?
Onay dişimi kırıyordum.
Ne alaka?
Gördün değil mi? Soru geliyor.
Ha, hızlı bas Hakkı abi, elini koy.
Dikkat. Kim basacak? Kazık.
Ne?
Kazık.
Bir kazık mı diyorsun?
Kazık. Vardır ya kazık hani. Ucu sivri böyle.
Yere çakmak.
Çakmak. Soru geliyor soru. Yarelel. Bu soru çok enteresan. Kim basacak? Yelpaze. Turanj masa.
Ee, yelpaze, serinlemek.
Serinlemek. Yelpaze.
Yelpaze.
Ha.
Ee, rüzgar.
Rüzgar.
Rüzgar. Değil.
Yelpa...
Yellemek.
Efendim?
Yerleme.
Yelpaze.
<laughs> Ye- evet ya, şöyle yerlersin ya.
Yellenmek.
Yelpaze.
Yellenmek, yellemek.
O senin dediğin yellenmek. Pardon, ben yanlış mı biliyorum?
Ya yelpazeyle ilgili ne olur hani serinler.
Arkadaşlar ne olur uyarın beni. Yellenmek başka bir şey değil mi?
Hayır, ben yellemek dedim ama.
İsmail, sen bilirsin.
Hayır ya, o öyle değil.
Ama ben ben sormakla
Yellenmek dedim.
Yerlenmek değil, yerle.
yükümlüyüm. Yelpaze deyince aklına yellenmek geldi. <laughs> Değil, değil. Ye, e, e, yelpaze.
Tamam.
Kokoş.
Kokoş yaklaştı.
Tamam. Peki Bülent Ersoy.
Yelpaze. Bülent Ersoy.
Bülent Ersoy. Ya.
Verdim o.